Mahmutpaşa'da gümüş ustalarının kalbinin attığı Büyük Yeni Han'a gideceğiz. Şimdi yandan görünüş. Evet, şurada çok büyük silinmiş Büyük Yeni Han. Tarihi bir han. Kimisi üç yüz yıllık diyor, kimisi sekiz yüz yıllık, kimisi beş yüz yıllık. Şöyle bir demir sarkıyor. Evet, şuradan dikkat edelim. Evet, kapı muazzam bir kapı, orijinal Büyük Yeni Han'ın. Son Ermeni ustalar çalışmak için buradaki gümüşçü ustalarıyla, evet, böyle giriyoruz arkadaşlar. Burada dükkanlar var. Burada bir merdiven var. Evet, gene Büyük Yeni Han'ın ikinci ana kapısı. Muazzam bir işçilik. Gene burada zincirler var. Çok ilginç. Evet arkadaşlar. Demir perçinler. Evet, muazzam. Bir tane de burada var. Gene bizi burada bir tarih karşılıyor. Bugün de Ekim'in on altısı, soğuk rüzgarlı bir hava. Evet, burada kedicik üşümüş. Rahatsız etmeyelim. Evet, bugün soğuk gerçekten. Evet, Büyük Yeni Han gerçekten muazzam bir han. Eskiden kervansaray mal almaya gelenler burada konaklar. Aşağıda da arabalarını yüklerler. Giderlermiş. Orada at arabası var. Evet, böyle gümüş dükkanları. Evet, böyle tak tak sesler. Evet, çok tarihi bir han. Buradan da iniş var. Burada da hanın kardeşi Damar Gümüş Metin abi yapmış. Evet, burada tak tak sesler geliyor. Evet, tarihi Büyük Yeni Han. Evet, böyle Çok çok güzel bir han. Hava kapalı. Evet. Maalesef son Ermeni ustalar azaldı. Gümüşçülükte, kuyumculukta, sarıcılıkta. Burada gene böyle bir yemek. Evet, buradan gene aşağı iniyorsunuz. Tarihi bir yer. Yine orijinal kapılar arkadaşlar. Çok tarihi bir han. Tavanları da gösterelim. Şöyle ahşap. Muazzam bir han, anlatılmakla.